Ne düşünebilirim ki ya? Bizim için iyi değil tabii. Yani ne düşünülebilir ki? Trafik cezalarına zam bir şeyi önlemez yani. Böyle trafik eee, kazalarını önleyecek bir şey değil. Yani ben ne kadar zam yaparım? Eğitim. Her şey eğitim. Kökünde, temelinde eğitim yapıyor çocuğum. Buna okullarda, tamam mı? Altyapısı olacak. Yoksa cezayla hiçbir şey iş yapamazsın.
Bayram tatilinde otuz kilometrede bir radar kuruldu. Birçok vatandaş trafik denetimine yakalandı. Ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle düşünüyorum. Eee, o bir sanki bir tuzak gibi hani. Eee, televizyonda da izliyoruz zaten de on kilometre, beş kilometre bir atıyorum hız limiti otuz diyor. Oradan elliye çıkıyor. Oradan <laughs> tekrar otuza iniyor. Ha, biraz herhalde bütçeyi şey yapmak, <laughs> konsolide etmek gibi geliyor bana. Bütçe açığını e, gidermek gibi geliyor. Başka nasıl yorumlayayım?
Siz denetime yakalandınız mı?
Ben arabamı sattım iki yıl önce. Daha önceleri yakalanıyordum tabii radara. E, öyle bir sıkıntım yok şu anda arabam olmadığı için. <laughs> Öyle çocuğum.